Buraya gelirken çayırda bağlanmış atlar gördük. Onlarla ne yapıyorsunuz?
Bize onları Komançi şefi armağan etti. Komançiler bizim kardeşlerimizdir ve her şeyi paylaşırız.
Ama diğer kabilelerdeki savaşçılar da sizin kardeşlerinizdir.
Yok, hayır, her zaman değil. Ama demin sen konuşurken hepimizin şuradaki ateş gibi aynı amaç için yanıp tutuştuğumuzu düşündüm.
Evet, çok haklısın. Bu nedenle de bölünmez bütünlüğü sağlayarak büyük bir aile olmak zorundayız.
Heyecanlarımız aynı. Bu çok doğru.
Bizi uyarman çok iyi oldu. Daha sık toplanmalıyız bundan sonra.
Acaba hepiniz ata binmeyi biliyor musunuz?
Başlangıçta bizim için çok zor oldu ama artık çok iyi biniyoruz.
Aa, bu oldukça hoşuma gitti. Peki içinizde kim benimle yarışmak ister?
Bütün savaşçılar ata biniyorlar. Kiminle istersen yarışabilirsin.
Benim için önemli olan yarışmak değil, antrenman yapmaktır. Sen buna ne dersin he?
Baksana, hiç de istekli görünmüyor.
<laughs> Çok yazık. Aslında biraz eğlenmek için bir yarışma düzenlemek çok iyi olacaktı.
Evet. <laughs>
Mok, benimle yarışmak ister misin?
Yok hayır, <laughs> bunu hiç istemiyorum.
<laughs> Bakıyorum da bu genç adam birden vazgeçti. Belki Şayenli genç binicimiz sana göre fazla güçlüdür.
Peki bu Şayenli genç binici neden hiç konuşmuyor acaba?
O sessizliği seçti. Büyük bir savaşçıdır. Hiç konuşmadan hareketlerle iletişim kurar.
Dilsiz mi?
Hayır, önceleri çok güzel konuşuyordu.
Sonra hastalandı mı?
Hayır, yaşadığı bir şey onu susturdu. Bir gün okunu ve yayını alarak köyünden uzaklaştı. Aradan geçen bir hafta içinde geri dönmeyince köyündeki Şayenler onu her yerde aramaya başladılar.
Hadi uyan. Her yerde seni aradık.
Şayenler ona neler olduğunu sordular. Ve özellikle beslenmeyi nasıl başarabildiğini. Bir süre sonra kaybolduğunu ve yolu bulmaya çalışırken kendisine doğru gelen 5 tane atlı gördüğünü öğrendik. Beyazlar tarafından esir alınmak istemediği için onlara ok atmaya başlamış. Daha sonra da atı almak istemiş. Ama ne yazık ki genç Şayen ata binmeyi bilmiyormuş. Daha sonra da genç Şayen korku içinde bir mağaraya saklanıp orada kalmaya başlamış.
Peki yediği otlar yüzünden dilsizleşmiş olabilir mi?
Gerçeğin ne olduğunu kim bilebilir ki?
Doğru.
Demek ki ata binen ilk Şayen o.
Evet ve o çok iyi bir savaşçıdır. İleride de şef olacak.
Mok, ısrarla bakmayı bırakır mısın? İnsanları bu şekilde rahatsız etmemelisin.
<laughs> Pocahontas, bu şekilde konuştuğun zaman <laughs> iştahım kaçıyor. <laughs> Ben çocukluğumdan beri hep tavşan yerim. Buna bayılırım. Ayrıca tavşanların sayesinde çok hızlı koşabiliyorum.
Tavşan dansıyla ilgili bir efsane vardır. Sen biliyor musun Mok?
Tavşan dansının efsanesi mi? Hayır.
Eğer bilmiyorsan ben sana anlatabilirim çünkü tavşan etini çok seviyorsun.
Ayrıca belki bana dansı da gösterebilirsin ha?
Sen neler diyorsun? Sadece anlatacağım o kadar. Sen dinle yeter.
Siz o dansı biliyor musunuz? Çünkü ben bilmiyorum.
Bir zamanlar bir grup avcı avlanmak için ormanda dolaşıyormuş.
Oh. Oh, ne kadar sıcak. Aa, bu tavşan bir kurt kadar büyük. Oh.
Hadi kalk kalk.
Sen demin ne gördün?
Tavşan gördüm.
Kurt gibiydi.
Aa, bu çok iyi işte.
Aa, bu tavşan bütün kabileye yetecek kadar büyük.
Hadi gidip onu yakalayalım. Hı?
Oh. Büyüğü yakalarsak küçükler de onu izlerler.
Evet.
Böylece de bütün kış yetecek kadar yemeğimiz olur.
Tavşan, tavşan, tavşana.
İnanın bana çocuklar.
Hey dur, hemen ateş etme. Ha?
<laughs>
Hey hey. Hey.
Hey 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 hey. Acaba biz hayal mi gördük yoksa tavşanın ruhu bizi büyüledi mi? Ne dersiniz? He?
Bilmiyorum ama böyle bir dansı hiç görmemiştim.
<laughs> Ne hikaye ama.
Şimdi de devamını dinleyin. Bizim üç avcı hemen köye dönmüş ve köyün bilge kadınına durumu anlatarak ona bu konu hakkındaki fikirlerini sormuş.
Yaklaşın. Size yardımcı olmamı istiyorsanız tavşan dansını yapmanız gerek. <laughs> Durun, bu kadar yeter. Emin misiniz siz? Onlar sizin dostunuz olduklarını göstermek için dans etmişler ve siz de aynı şeyi yapmışsınız.
Avcılar derslerini almıştı. Doğa yaşamamız için olanaklar sunuyor ve ona teşekkür etmesini bilmemiz gerek. Mok, yediğin tavşanlara teşekkür etmelisin çünkü onlar senin yaşamını sağlıyorlar.
<laughs> O halde sizleri hep birlikte tavşan dansı yapmaya davet ediyorum.
Tamam pekala. Hadi bakalım.
Pocahontas, çok fazla hayale kapılmanı istemiyorum. Dünkü kutlama gerçekten de çok güzeldi ama kendimizi fazla önemsememeliyiz. Bizim gücümüz gökteki yıldızlar kadar bile değil. Şayenler Crow'ları kıskanırlar. Ayrıca hiçbir kabile bir diğeriyle tam anlamıyla anlaşamaz.
Bunun düzeleceğini hiç sanmıyorum ve korkarım ki senin gösterdiğin tüm çabalar da boşa gidecek.
Bu durumu nasıl düzeltebiliriz?
Bilemiyorum ama belki de beklenmedik bir şey olabilir. Öyle bir şey olur ki insanlar gerçeği görmeye başlarlar ve harekete geçerler.
Ama yine de kabileleri sık sık bir araya getirmekte yarar var. Böylece daha iyi kaynaşabilirler, değil mi?
Evet haklısın ama onları bir araya getirmek hiç de kolay değil. Çünkü kabileler birbirlerinden ayrı yerlerde yaşıyorlar. Seni görebilmek için ilk kez bir araya geldiler.
Beni bu konuda uyardığın için sana çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Açık havada dolaşmak bana çok iyi geldi.
Evet, bana da.
Bu savaşçı gerçekten de ata çok iyi biniyor.
Evet, atıyla adeta bütünleşiyor.
Mok, ne dersin bir yarış yapalım mı?
Tabii, nasıl istersen. Ama seni yenerim. Burada beni geçebilecek kadar iyi ata binen birini göremiyorum. Aa. Sessiz savaşçı da yarışa katılacak mı?
Neden olmasın ki? Bizim kabilemiz ata binmeyi ilk önce o öğrenmişti.
Evet.
Orada ne yapıyorsun Mok? Yarış mı yapacaksın? Ne oldu, yoksa kimse seninle yarışmak istemiyor mu?
Yo, hayır. Kendi aramızda bir yarış yapabiliriz.
Neden bütün kabilelerden savaşçıların katıldığı bir yarışma düzenlemiyoruz? Siz ne dersiniz şef?
Evet, sanırım bu çok iyi bir fikir.
Kabileler arasında yapılacak bir yarışmada ben gidip uyurum. Kimse beni katılmaya zorlayamaz.
Beni dinle Mok. Biz bütünlüğü sağlamaya çalışıyoruz ve bu yarışa katılacaksın.
Bu durumda kabileler arasında dostluğu sağlamak için yarışacağız demektir. Görüşmek üzere.
Siyuların büyük şefi, siz de katılmak ister misiniz?
Yo hayır, ben hiç de iyi bir binici değilim.
Bu hiç önemli değil. Herkesin katıldığı bir yarışta bulunmanız bence çok iyi olur. Önemli olan yarışmaktır, kazanmak değil.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Söylesene, neden Paluza'yı getirdin?
Çünkü ben de katılacağım. Yarışta benim de olmam bence iyi bir fikir.
Yo, hayır. Sen bu yarışa katılmamalısın. Sen üstlendiğin görev gereği kendini bu tür şeylerin dışında tutmak zorundasın Pocahontas.
Emin misin? Çok komiksin. <laughs> Ve ayrıca Opio, bence senin de katılman gerekir. Çünkü biz burada bütünlüğü sağlamaya çalışıyoruz. Bütün seyirciler yerlerini aldı mı?
Evet.
O da mı?
Şimdi başlama çizgisine gidelim.
Pocahontas, sana çok güveniyorum ve senin kazanacağından da eminim.
Sen iyi misin?
Evet, ayrıca neden katıldığımı iyi biliyorum.
Yarış başlamak üzere. Ağaca kadar gitmeniz gerekiyor. Hepiniz görüyorsunuz değil mi? Etrafını dolaşıp geri döneceksiniz.
Bu çok zor olabilir şef. İsterseniz vazgeçin.
Bunu yapamam. Ayrıca ulusumuzun birliği için katıldığımı herkesin anlamasını istiyorum.
Hazır olun. Başlayın.
Şef, bütün savaşçılar sizi geçti.
Sakın hızını kesme Pocahontas.
Bu gerçekten de çok ilginç. Siyuların büyük şefi çok zorlanıyor. Sen ne düşünüyorsun Cheyenne?
Çok haklısın ama görebildiğim kadarıyla Pocahontas bir harika.
İyi gidiyorsun.
Sessiz savaşçı kazandı.
Hayır, Pocahontas'ın atı onun önündeydi.
Hadi büyük şef, son bir gayret daha.
Yaşasın büyük şef!
Bravo!
Sanırım ben de ata binme dersleri almaya başlayacağım.
Evet, ben de başlayacağım.
O halde ilk kez aynı fikirdeyiz.
Tüm kabilelerin şefleri. Artık uzlaşmalısınız çünkü ulusumuzun başarısı sizin uzlaşmanıza bağlıdır. Bunu sağlamalısınız. Artık birlik olmak zamanı. Ayrıca aramızdaki en iyi binici de sessiz savaşçıdır.
Kutlarım. Hey, sen benim kardeşimsin.
Şef, büyük bir bizon sürüsü beyazların işgal ettikleri bölgeye doğru gidiyor.
Sen ne diyorsun? Doğru mu duydum?
Sürü şu tarafa doğru gidiyor.
Şef durun, oraya gitmeyin. Şef, beni dinleyin lütfen.
Bırak da geçeyim. Kenara çekil. Bu bizonlar olmadan hayatta kalmamız olanaksız.
Tek başınıza onları durdurup bu tarafa getireceğinizi mi sanıyorsunuz yoksa?
Neden olmasın ki? Bunu daha önce de yaptım.
Öyleyse diğer savaşçıları da yanınızda götürün. Böylece bütün kabileler birleşmiş olur.
Aa, evet haklısın Pocahontas.
Hepiniz beni dinleyin. Kabilelerdeki savaşçıların güçlerini birleştirmeleri gerekiyor.
Tamam, dönüyorlar işte.
Atlarımız ve birleşen gücümüz sayesinde başarılı olduk.
Evet.
Birlik olup tek bir kabile olarak yaşamamız en doğrusu olur.
Sen de kabileni birleştirmeyi düşünür müsün?
Elbette düşünürüm. Birlikten güç doğar.
Hepimiz aynı fikirdeyiz.
Bu bizon olayı herkese ders verdi. Bütün kabileler Yüce Ruh'un istediği gibi bir araya geldi.